İstanbul'da boşanma aşamasındaki bir adam sokak ortasında durdurduğu eşini ayağından vurdu. Silah sesini duyup olay yerine koşan kadınlar saldırgan kocayı döverek etkisiz hale getirdi. Bir kişi de pencereden kadınlara beyzbol sopası atarak yardım etti. Yaşanan o kargaşada silah bir kez daha patladı ve bu kez saldırgan koca kendini vurdu.
Peşinden geldi, kaldırımda durdurup ayağından vurdu. Olan bitene tanık olan kadınlar bu yaptığını yanına kâr bırakmadı. Toplandılar ve eşini vuran adamı evire çevire dövdüler. İstanbul'da yaşanan olayda altmış sekiz yaşındaki Nurettin Gürgöz boşanma aşamasında olduğu otuz yedi yaşındaki eşi Hatice Gürgöz'ü takibe almıştı. Talihsiz kadın bir süre sonra eşinin seslenmesi üzerine durunca ikili arasında tartışma başladı. Öfkeli koca yanındaki torbadan tabancayı çıkarıp eşine doğrultup tetiğe bastı. O andan sonra ikili arasında mücadele başladı. Kargaşa sırasında öfkeli koca kendini de ayağından vurdu. Silah seslerini duyan kadınlar koşarak geldi ve tepki gösterdikleri adamı dövmeye başladı. Bir kişi de üst kattaki pencereden beyzbol sopasını uzattı. Dövülerek etkisiz hale getirilen adam polise teslim edildi. İkisi de ayaklarından vurulan çift hastaneye kaldırıldı. Hatice Girgöz'ün ifadesinde bir aydır ayrıyız, beni götürmek istedi, gitmeyince silahı çıkardı ve vurdu dediği öğrenildi. Saldırgan koca tedavisinin ardından gözaltına alındı.